Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün Scratch'te bir ok atma oyunu yapacağız. Ben buna benzer bir oyunu çok eskilerden böyle oynuyordum. Aklıma geldi. Neden biz de Scratch'te yapmayalım buna benzer bir oyun? Ee, aslında bir tane de farklı oyun göstereceğim. Yine ok atma ile ilgili e, videonun sonuna doğru. Siz hangisini isterseniz bunlara benzer de olabilir. Hayal gücünüze kalmış bu şekilde bir ok atma oyunu istiyorum sizlerden. Hemen şöyle bir çalışmamıza bakalım. Oyunu başlatıyorum. Boşluk tuşuyla ok fırlatıyorum. on tane ben hak verdim ok atma hakkı. Siz istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde puanları topluyorum. Yukarı aşağı ok tuşlarıyla klavyeden okçumu bu şekilde hareket ettirebilirim. Tabii ki de ok hakkım bitince de aldığım puanı gösteren bir ekran gelecek karşıma ki ben şu an puan toplayamadım bile doğru düzgün. Evet, yirmi sekiz puan almışım. Hemen şöyle bir oyunumuzun kodlarına başlayalım. Şimdi ben bu şekilde başlayacağım. Bu karakterleri videonun altına link olarak ekleyeceğim. Bunları indirip kullanabilirsiniz. Ya da ya da internetten, Google'dan açın. İşte e, okçu diye aratın. Görsellere girin. Araçlardan, türden küçük resim diyerek de bakın bunları da istediğinizi kullanabilirsiniz ya da dediğim gibi benimkisini de kullanabilirsiniz. Buraya tıklıyorsunuz. Kuklayı yükle diyerek e, kuklanızı internetten şöyle bir tıklayalım. Artık masaüstünün indirilenlerde mi neredeyse indirip kullanabilirsiniz. Ben hemen okçunun kodlarını yazmaya başlıyorum. Tıkladığımda okçu nerelerde olsun? Örneğin şurada bir yerde olsun. Bu konuma git dedim. Olaylardan boşluk değil açıyorum. Yukarı oka bastığımda okçumun yukarı gitmesini istiyorum. Hatırlarsanız bakın yukarı aşağı burada işaret de var, belli oluyor zaten. Y'yi değiştireceğiz. Nereden? Harekete geç. Y'yi Y konumunu on değiştir. Üzerine sağ tıkla, kopyasını çıkart. Aşağıya koyduk. Bu sefer ne diyeceğiz? Aşağı oka basıldığında Y'yi eksi on değiştir dedik. Hemen bir deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi bu tamamdır. Hemen artık okun komutlarına geçebiliriz. Okun komutlarına geçmeden önce değişkenlerim var. Bunları hemen oluşturayım. Değişkenlere girdim. Bir değişken oluştur dedim. Örneğin ok sayısı olacak değil mi? Bir de puan olsun.
Aldığımız puanı hesap edelim. Hemen tıkladığımda değişkenlerden puanı sıfır yap dedik. Oyun açıldığında puanı sıfır olsun. Ok sayısını da artık kaç tane on hakkımız, ok hakkımız olsun. Ben on dedim. Ee, bunu seçtim. Ve tabii burada görünümden gizle diyeceğiz. Oyun açıldığında gözükmeyecek. Peki ne zaman gözükecek? Boşluk tuşuna bastığımda oku fırlatacağım. Ok yaydan çıkacak. Yani değişkenlerden ok sayısını bir değil eksi bir bir azaltmasını istiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim ok burada gözüküyor. Hayır, bu ok benim şu ok değil. Bu karakterin elinde bir ok var, o gözüküyor. Benim şu an şu ok gözükmüyor. Peki bu ok nereye gidecek? Bu ok karakterin olduğu, bakın karakter üçün olduğu yere gidecek. Aslında bunların isimlerini değiştiririm de çok fazla kukla olduğu için o ayrıntıya girmek istemiyorum şimdi. Harekete gittim. Bakın rastgele konuma git açtım. Karakter üçe git dedim. Ve artık ne diyeceğim? Göster. Hemen burada ne diyorum? Defa tekrarla. Ne dedim? elli defa adım git. on iki adım git dedim burada. Hemen şöyle bir çalıştıralım oyunumuzu. Bakın şu an ok e, gelecek. Bakın boşluk tuşuna bastım. Ok geldi. Gitti ve burada kaldı. Peki hemen onu oradan yok edelim. Tıkladığımda sürekli tekrarla. Ne? Bakın ok burada. Şu an yatayda bakın. X değerine bakın iki yüz yetmiş bir. Eğer, eğer büyükse iki yüz yetmiş bir, örneğin biz ne diyelim? iki yüz yetmiş diyelim. Şey, iki yüz yetmiş diyelim ya da garanti olsun iki yüz altmış diyelim. Neyin değeri? X'in değeri büyükse tekrar nereye gidecek? Tekrar karakter üçe gidecek, değil mi? Karakter üçe gidecek ve gizlenecek. Ben boşluk tuşuna bastığımda gözüküyor ve gizlenecek. Hemen şöyle bir çalıştıralım bakın. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Şu an okun komutları da tamam. Şimdi sıra geldi balonumuzun komutlarını yapmaya. Hemen kukla seçten balonu ekledim. Aslında bu balonun komutlarına aşinasınızdır. Ee, yukarı uçan bir balon uygulaması yapmıştık. Onun komutlarıyla çok benziyor, birebir aynı gibi. Hemen tıkladığımda uçan balon, böyle balon vurma oyunu yapmıştık bir tane hatırlarsanız. İlk önce boyutunu küçültelim. Görünümden boyutunu yüzde elli yap dedim. Şöyle bakalım. Evet, balonum şurada bir yerde olsun. Aşağıda. Hatta ben kendim yazayım elimle. Şunu alayım. Ben bunu eksi yüze Eksi iki yüz elli yaptım. Buraya gitsin bakalım. Gittiği yer iyi. Tamam. Hemen yukarı çıkartalım. Sürekli tekrarla. Yukarı çıkartmak için ne değişiyordu? Y değişiyordu. Y'yi arttırmalıyız. Bakın yukarı aşağıda. Hareketten Y konumunu on değiştir. Bakalım. Evet. on uçtu. Bakın burada kaldı. Y'si kaç oldu şu an? yüz seksen sekiz. Bunu nasıl aşağı indireceğiz? Yine Y'yi kontrol edeceğiz eğer komutu ile. Eğer büyükse yüz seksen diyelim örneğin. Y konumu yüz seksenden büyük ise hemen tekrar aşağıya insin. Yani x eksi yüze eksi iki yüz elli olsun. Evet, bu çalıştı. Peki şimdi okla vurulmanın komutlarını hemen yazalım. Tıkladığımda sürekli bir şey kontrol edecek. Neyi? Karakter ikiye değiyor mu, değmiyor mu? Karakter ikimiz ok. Sürekli tekrarla. Eğer algılamadan açtık burayı. Karakter ikiye değiyor mu? Karakter ikiye değiyorsa ne olacak? Puanımız bir artacak. Puan değişkenini bir kadar arttır. Artacak. Bir de ses çalsın. Örneğin pop sesini çalsın. Ve ne yap- ne yapacak? En aşağıya tekrar geri gidecek. Hareketten bu konuma tekrar geri git. Eksi iki yüz elli dedim. Bir de sonraki kostüm derseniz daha da güzel olur. Renkli olur. Evet, hemen ne yapıyorum? Saat bir deneyelim. Ondan sonra eğer çalışıyorsa kopyasını çıkartalım. Evet, gördüğünüz gibi çalıştı. O zaman şimdi hemen sağ tıkla kopyasını çıkart. Ee, burada şimdi şöyle yapacağım. Aynı yerde eğer burada değişiklikler yapmazsam bakın balonlarım aynı yerde çıkıyor. Eksi yüz gördüğüm yerlere eksi elli yapacağım. Yani burada değil, biraz şu yanda çıksın. Eksi elli. Eksi elli. Deneyelim. Evet. Sağ tıkla kopyasını çıkar. Bu sefer eksi elli yerine sıfır. Biraz daha sağ tarafa kaydırıyorum. Sağ tıkla kopyasını çıkar. Bu sefer biraz daha elli, elli ve elli yaptım. Bakalım bir bakın. Şimdi şurası eksi, şu balona bakın. Eksi yüzde bakın değeri. Bu balonun değeri bakın eksi ellide. Bunun değeri eksi, şey sıfır. Bu tarafa doğru yavaş yavaş ilerliyor. Kaydırıyoruz balonlarımızı. Bunun değeri de ellide. Hemen ellişer ellişer kaydırıyoruz. O zaman bu ne olacak? yüz olacak. elli gördüğüm yerlere yüz yazdım. Bir tane daha balon geldi. Son balonumuzu ekleyelim. Bunu da yüz elli yapalım.
Evet. Hatta elimizdeymişken şuradan birkaç kostüm de değiştirelim. Bu mavi olsun. Şu mavi olsun. Bu mor olsun. Şöyle bir deneyelim. Evet. Çok güzel. Hemen artık kaybettin komutunu yapabiliriz, yazabiliriz. Ben dekorlardan eklemiyorum. Dekor ekleyince sonra işte şu kuklayı, şey, kuklaları gizlemek falan gerekiyor. Onlarla uğraşmak istemiyorum. O yüzden kukla seçten e, şey çizim diyeceğim. Çizime geldim. Bunu aldım. Şöyle çevresi biraz kalın olsun. Örneğin otuz olsun. Şöyle bir şey kareyi alacaktım pardon. Şöyle bir çerçeve çizdik. Evet. Şöyle de kaydırayım. Hemen aldım T harfini, yazı yazacağım. Siyah yaptım. Buraya puan aldınız yazdım. Bunu da biraz büyüteyim. Şuraya koyayım. Evet. Şimdi puanı geldim buraya. Sağ tıkladım üzerine, geniş görünüm ettim. Şuraya aldım. Kodlarını bir yazalım bakın. Hep birlikte bir bakalım. Tıkladığımda oyun ilk açıldığında, oyun ilk açıldığında şöyle başlatayım oyunumu. Bu gizlensin istiyorum bu ekran. Gizlensin. Şöyle başlatayım. Evet. Şimdi burada yine sorun var. Oyun ilk açıldığında ok sayısı gözüksün ama puan gözükmesin. Değişkenlere girdim. Ne istiyorum? Ok sayısı gözüksün ama ama puan gözükmesin. Çalıştırıyorum, bakıyorum. Evet, oldu. Yenildiğim zaman, oyunu kaybettiğim zaman bunu nereden bileceğim? Nasıl kontrol edeceğim? Sürekli bir şey kontrol edecek. Ne? Eğer eğer eşitse sıfıra ne? Ok sayısı. Değişkenlerdeki ok sayısı sıfır eşitse ben oyunu kaybedeceğim. Oyun bitmiştir, yani oklarım bitmiştir. O zaman bu ekran gözükecek. Göster diyorum. Ee, ama bu sefer de ne olacak? Ok sayısı gizlenecek. Yani şunun tam tersi olacak. Ok sayısı gizlenecek. Puan gözükecek. Bunu da kopyalayarak yapabilirsiniz ya da burada yeniden de yazabilirsiniz. Ne gözükecek? Puan değişkenim gözükecek. Ok sayısı değişkenim ise gizlenecek. Ve bu e, dekor her şeyin en üstünde gözükecek. En üstte, ön katmanda gözük. Bir de ne olacak? Tabii ki de her şeyi durdur. Durdur. Tümünü de koyduk. Evet. Şöyle bir oyunumuzu deneyelim. Bakalım eksiğimiz, hatamız var mı? Çalıştırdık. Büyük ekran oynayalım. Başlat dedik.
Ben biraz okları on tane bitene kadar süre geçecek. Şimdi size buna benzer başka bir oyun daha göstereceğim. O şekilde de yapabilirsiniz. Ok yerine başka bir şey de atabilirsiniz. Hayal gücünüze bırakıyorum artık sizi. Buna benzer bir oyun yapıp paylaşacaksınız benimle. Evet, gördüğünüz gibi bakın ok sayısı gizlendi. Puanım gözüktü. Puan aldınız yazdı. Yeşile tıkladığımda da tekrar ekranıma geri geldim. Çalışmamız bu kadar. Hemen şöyle diğer çalışmayı göstereyim size bir de. Bakın bunda da şöyle kayan bir ekran var. Şey, e, ismin, ismini unuttum bunun ya. Bu var. E, ok atıyorum, boşluk tuşuna basıp ok attığımda eğer buna değiyorsa puan. Değmiyorsa, yani şu renge değiyorsa, bakın burada da ayrı bir renk var. Buna değiyorsa da ıska sayısı artıyor. Iskalayayım bir tane. Bunu da ıskalamak zor. Hah, bakın ıska oldu. üç tane ıska hakkım var. üç tane ıskaladıktan sonra oyunu kaybediyorum. İsterseniz bakın bunun da kodları şu şekilde. Bu okun kodları. Bu var kaydırmak için. Bu da şöyle göstereyim. Okçumun kodları. Bu şekilde de bir çalışma yapabilirsiniz. Artık sizin hayal gücünüze kalmış, nasıl istiyorsanız. Ha, şu dekoru nereden buldum? Bu dekorun ismi şurada dekor seçten e, bina dışı neredeydi bu? Hangisiydi? Havani miydi? Ne? Öyle bir şeydi yani. Savani miydi? Neydi? Ha, savanna. <laughs> Evet, bunu kullandım. Siz istediğiniz dekoru tabii ki de yine kullanabilirsiniz. Sizlerden buna benzer dediğim gibi bir oyun bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.